Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LOL oynuyoruz. Yani ne yapıyor olacak? Devamının daha hızlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bu arada sizlerle de oynamak isterim. Eğer sizler de oynamak, ben de oynamak isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Karakter olarak birkaç el attım. Bu karakteri şu anlık seçtim. Tabi zamanla yeni karakterlerin kilidini açtıkça daha da ileri taşırız karakter olayını. Oyuna yeni yeni başladığım için çok bilmiyorum. Savaş şeylerine pek ısınmış değilim çünkü normal oyunlarda mesela çatışma sol farenin sol tuşuyla bunda sağ tuş. O gerçi ayarlanıyor da ayarlarıyla çok kurcalamam için onu ayarlamadım. Zamanla ayarlarım. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Yaz serimiz böylece devam ediyor arkadaşlar. Ee, <clears throat> başka yazın oynamamı istediğiniz oyun varsa onları da yorumda bırakmayı unutmayın. Şimdi ben dondurayım, hemen gelirim. Oyuna uzun zamandır girmedi şu an arkadaş. Bayağıdır bekliyorum ama neyse girer herhalde. O arada ben sizlerle şey konuşayım. Belki oyunu bilmeyenler falan vardır arkadaşlar. Onlar için açıkça söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar herkes e, bir karakteri seçiyor, istediği karakteri. Ardından e, savaş alanına giriyoruz ve karşı takımın kalesini yok etmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken silahlar topluyoruz, düşmanlarımızla savaşıyoruz, piyonlarımızı kalenin şeyine sokuyoruz. Karşı kalenin ki kendi canımız azalmasın. Yani bu şekilde. Burada bunların bu ikisi birazcık ileri seviye galiba. Gerçi başlangıç giriş olarak seçtim ama neyse. Bu arada maça niye girmiyor acaba? Bu arada ismimi soracak olursanız yine tabii ki Orion Two adı altında <clears throat> oynamaya devam ediyoruz. Tın tın. Bir sorun mu var diyeceğim, bakıyorum şey olarak da iyi yani. F P S değerin yani tam F P S'in altına kalıyor M S I ama yirmi mi otuz mu ne öyle bir şey yok. Heh, yüzde doksan dört oldu. Arada internetten falan oluyordur belki böyle. Tamam, yüzde doksan sekiz. Orada oyunun sesini paylaşmıyorum kesinlikle arkadaşlar. Niye diyecek olursanız boş verin. Şunu yapalım. Tamam, başlayalım. Ne için? Denasya mı dedi? Bu arada D'ye başlayarak e, bir süreliğine koşabiliyoruz da. Bekleyeceğim piyonlar bir gelsin.
Sihirdar Vadisi'ne
Oyunun seslendirme de çok iyi ya. Abi bu market mi? Market
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Marketi henüz aa, hiç almadım.
Kalbinizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Abi oyunun sesi harika ya. Sizlerle paylaşacağım yakında bunda ama şimdi Bandicam'le yaptığımız için ses ayarını tam ayarlayamam hala. Tamam, minyonlar geldi de adamlar gelemedi.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
<laughs> Şu an tabi siz duymuyorsunuz fakat şey diyorlar, en stratejik karar hiç pes etmemektir. Evet, haklılar arkadaşlar, hiç pes etmeyin hayatınız boyunca ne olursa olsun. Ne kadar kötü şeyler yaşamış olsanız bile pes etmeyin arkadaşlar. <clears throat> Çünkü onlar sizi güçlendirir, sizi iyiye yönlendirir. Hayatınızda hep iyilerle karşılaşın arkadaşlar. Böyle pinyonlardan başlayalım. Piyonlar, pinyon dedim. Tabii birazcık paraya ihtiyacım var ki güzel malzeme alabileyim. Otomatik market özelliği nasıl bilmiyorum bu arada. Nasıl acaba direkt otomatik açıyoruz tuşla falan. Yoksa her seferinde yapmam mı gerekiyor?
İnancını kaybetme.
İnancını kaybetme. Evet. Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar.
Gölgeleri defet. Gölgeleri yan.
Yanlış yere attık.
Seni koruyacağım. Parılda. Hey, sen kime benziyorsun?
Dayım.
Orada kal.
Orada kal.
Odaklanmam lazım. Ama gülümsemeden duramıyorum.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Dayım. Bir can bas dayım.
Uykucu, savaşa geliyor musun, gelmiyor musun?
Ha, dalga geçtik adamla arkadaşlar. Adamın interneti kötüydü de dedi ki uykucu savaşa geliyor musun, gelmiyor musun? Gel şuraya dayım.
Merak birinizi
Takımından biri katledildi.
Ben de katledileceğim yakında.
Seni koruyacağım. Gökkuşağı sever misin?
<laughs> Öleceğim. Depar da yok ki.
Bir rakibi katledildi.
Katlettim ama yakında biz de katledileceğiz.
Özür dilesen faydası olur mu?
Özür dilesem faydası olur mu? Evet şöyle <clears throat> biraz gidelim. Para da birikiyor bu arada. Can toplayalım ana mekanı. Tabii normal e, şeydeki gibi bu arada.
Nereye gitsen benimle.
Bir rakip katledildi.
Hı, tamam, kendimizde olsun. Cam basacağım ana mekanı. Keşke bu arada şey olursa ya da ben bilmiyorum büyük ihtimalle. <laughs> Bence vardı da ana mekana ışınlanmam. Heh, B ileymiş, tamam neyse.
Yolu aydınlatıyorum.
Tamam, şurada bir cam basalım. Gir markete.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu. Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Karanlık sırlarım yok.
Buraya kadar.
Benim sırlarım ışıl ışıl.
Bir rakip katledildi.
Yanlışlıkla kullandım. Ne oluyor dayım? on beş saniye sonra koşacağız. Otomatik market nerede açılıyor acaba?
Kendimi aşmalıyım.
Evet bence de. Gel dayım gel. Ne oldu, yine mi kaçıyorsun ha?
Takımından biri katledildi.
Bekle. Dur la.
Artık kendimi tutmayacağım.
Tutma.
Demacia'nın ışığı.
Gel dayım gel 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 gel. Al şunu dayım.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Öldür onu, al onu al.
Bir rakibi katletti.
Oo. Tamam.
Işık bu yolda bile kılavuzun olacak.
Bu arada oyun kaliteleri mi düşüyor? Normalde mi böyle bilmiyorum. Ayarlardan falan da baktım ama şu an full gibi gözüküyor.
Sihri sevmeyenler zaten kördür.
Sihri sevmeyenler zaten kördür dedi arkadaşlar. Ama ben gerçek düşmanlara gideceğim.
Takımından biri katledildi.
Biri öldü bizden. Ne oldu? Hı.
Bu benim seçimim. Demacia!
Şunları öldürünce para veriyor.
Düşman bahane, sihir şahane.
Tekrar geldim. Bu ne? Neyse, boş işlerle uğraşmadan direkt savaşa gidiyorum.
Rüle ne gerek var ki? Yani büyüleri aklında tutmak o kadar zor mu? Düşmanı aydınlat.
Öleceğiz la.
Cesaret al.
Tamam.
Karşı ben.
Orion seriye bağladı. Ne oluyor böyle? Garip orman canavarları var bu arada.
Her şeyi
Şu kaleyi yıkmamız lazım artık. Artık şu maçı bitirelim. Günlük bir maç falan atarım arkadaşlar. Zaten uzun süren bir oyun olduğu için. Dur bakayım. Nasıl dönülüyormuş? Bunu da görelim. Cam basarız. Tamam. Adamın da interneti gitti. altı versus dört. Biraz kötü yalnız.
Bir rakip katledildi.
<clears throat> Geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Şuraya gideceğim. Burada bir düşman var. O adam zaten kötü. O yüzden oraya gideceğim. O adamla denedim. O adamı da sevmedim. Ay, bu arada oyunun seslerini gerçekten size vermem lazım. Bunu fark ettim. Abi burayı almış bu. Ha şu. Gel la biz seninle şey yaparız.
Işığın gücü.
Gölgeleri def et.
Aman vermiyor.
Tabii şu an başlangıç seviyelerinde olduğumuz içindir muhtemelen böyle çok iyi öldürme olayları falan. Çünkü Mobile Legends oynamış biri olarak bundan eminim.
Aa, burayı ilk defa görüyorum.
Aa, burayı ilk defa görüyorum <laughs> arkadaşlar. Ses olayı çok iyi bu arada ya. Oyunu bayağı övdüm bu arada. Sanki kendim yapmışım gibi. Ama gerçekten çok iyi bir oyun. Hatta daha önce de oynamadığıma pişman oldum. Dayı. Ee, arkadaşlar bir ben nanay.
Kimliğini asla inkar et.
Oy. Arada yanlış şeylere mi basıyorum ben ya? Bas canım. Tamam, şurayla biraz ilgilenelim. Bir oraya bir buraya. Bak sen çakala bak çakala.
Savaşa ayrılmaz.
Durdurulamıyor.
Yapma. Ana mekana dönüyoruz. Dönmüyoruz. Yık şurayı. Ölüyordum.
Gülümsersen sen de mutlu olabilirsin.
Ana mekana bir dönelim.
Katledildi.
Ya da dur ya. Al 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 al. Tamam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Başarabiliriz.
Daha ilk kuledeymişiz yalnız. Ben bunları niye kullanmadım ki? Geri dönüş yok arkadaşlar. Ne olursa olsun geri dönmeyeceğim.
Bir rakip katledildi.
Kilimi çaldı adam.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Kalbimizde savaşa gidiyoruz.
Bu kule vurursa ölürüz bu arada.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Ne barikatları düştü düşecek.
Yapma.
Buraya kadar.
Öldük.
Buraya kadar.
dokuz saniye var.
Takımından biri katledildi.
Adamlar geliyor. Keşke bu arada geri dönseydik ama geri dönüş yok dedi.
Olmuyor. Endüstriyel gibi.
Ben silah almak istiyorum ama. Oha, çok hızlandı.
Bu yolda beraberiz.
Harika bir şey oldu. Şimdi gelin, şimdi, şimdi gelin.
Bir rakip katledildi.
Gel dayım, gel gel. Neredeydin? Sen az önce sıkan neredeydi?
Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Bu kız ışığa takmış arkadaşlar. Adalet ve tüm ışıklar adına diyor. Ne dese içine mutlaka ışık kullanıyor. Takımda en gelişmiş kişi ben miyim acaba?
Katledildi.
Al şurayı, tamam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bitiriyoruz. Ha geldi. Kule çok vuruyor, bir şey diyeyim mi? Dayım niye bana oynuyor bu kule?
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi.
Nasıl olur ya? Nasıl olur ya? Anlamadım. Kaleyi almam lazım. Hızlı olmam lazım. Hızlı da olmam lazım. Videoyu sizlere yetiştirmem lazım arkadaşlar. Bizim burayı alıyorlar.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakibi katletti.
Eyvallah dayım.
Gel dayım bekle.
Odaklanmam lazım. Ama gülümsemeden
Bir rakibi katletti. Hepsi ikiz değil.
bu yolda beraberiz.
Bir nefes almam lazım. Ne işe yarıyor? Üstüme bir şey çağırdım. Ha, gizlenmiş rakipleri buluyorum.
Yapamadım.
Oy arkadaşlar.
Seni koruyacağım.
Ne yaptım gördünüz mü arkadaşlar? Canım bu. Adam fullken adamı öldürdü. Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok arkadaşlar.
Beraberiz.
Harikayız ya, harikayız ya.
Takımından biri katledildi.
Evet, ümidi kaybetmiyoruz. Devam. F bir.
Bir rakip